Geçtiğimiz sezonu Rangers kulübünde kiralık olarak tamamlayan Vaclav Cerny, Wolfsburg'a dönmüştü. Alman ekibi, 30 Haziran 2027 tarihine kadar mukavelesi bulunan futbolcuyla yola devam etmeyi düşünmüyor. Bu sebeple Çekyalı yıldız satış listesine konuldu. Zorunlu satın alma. Beşiktaş daha önce de nabız yokladığı oyuncu için tekrar randevu istedi. Kartal, 1.82 boyundaki futbolcuyu zorunlu satın alma maddesiyle kiralamayı planlıyor. İki kulüp çok kısa bir süre içine masaya oturacak. Wolfsburg'un belirlediği bonservis bedeli ise 10 milyon euro. Planlanan rakam 7.5 milyon. Kartal bu parayı aşağıya çekmeye çalışacak. Vaclav Cerny, 2023 yılında Twente'den 8 milyon euro karşılığında alınmıştı. Beşiktaş'ın kafasındaki paranın 7.5 milyon euro olduğu öğrenildi. Wolfsburg, 7.5 milyon euro zorun satın alma maddeli kiralama teklifini kabul ederse iş bitecek. Pazarlıkların uzun süre devam etmesi bekleniyor.